Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem maddesini aslında sizler belirlediniz. Çünkü bir süredir bizlere özel sağlık sigortaları ve tamamlayıcı sağlık sigortaları ile ilgili çokça soru yolluyorsunuz ve çokça da yorum gönderiyorsunuz. Evet, bunların tabii soruların ve yorumların ilk sırasında fiyatların artışından şikayet ediyorsunuz. Evet, bunu zaten aldık, cebimize koyduk bir kere. Ve aynı zamanda önümüzdeki dönemde neler olacağını ve risklerin neler olduğunu da soruyorsunuz. Bugün bütün programımızı özel sağlık sigortasına ve tabii ki yine onun bir ürünü olan tamamlayıcı sağlık sigortasına ayırdık. Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan'ı davet ettik. Sizlerden gelen sorular çerçevesinde kendisine soracağım. Sigortada prim artışını, artışın sigortalılık oranını etkileyip etkilemediğini, eğer bir prim artışı varsa ki görünen o var, bunun nedenlerinin ne olduğunu, önümüzdeki günlerde ya da aylarda ki biliyoruz ki bazı kişilerin önümüzdeki dönem yenilemeleri var. Fiyat artışının devam edip etmeyeceğini. Tüm bunların hepsini Sayın Şencan'a soracağız. Varsa sorularınızı paylaşabilirsiniz canlı yayında. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda Noyan Doğan Instagram ve Twitter hesaplarından da soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Canlı yayın esnasında arkadaşlarımız sizlere bize ulaşacağınız WhatsApp numaralarını da verecek. Oradan da soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz yayınımıza. Efendim, özel sağlık ve tamamlayıcı sağlık sigortasında neler oluyor? Bakış başlıyor. Evet efendim, Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan Bakış'ın canlı yayın konuğu. Hoş geldiniz Sayın Şencan.
Hoş bulduk Noyan Bey, teşekkür ederim.
İyi gördüm sizi.
Davetiniz için. Sağ olun, eksik olmayın.
Biz bir pandemi döneminde sizle birlikte son yayınımızı yapmıştık.
Bilmukabele. Doğru, haklısınız.
Ondan sonra siz bir Covid olmuştunuz.
Doğru.
Arkasından ben bir Covid olmuştum.
Geçmiş olsun. Ne güzel sağlıkla saatte hep birlikteyiz.
<laughs> Hepimize geçmiş olsun. Şimdi evet, sağlık ve sıhhatle bir araya geldik tekrardan. Şimdi direkt hiç yani öyle etrafında dolaşmayayım ben.
Tabii.
Direkt soruyu sorayım. Öyle başlayalım sohbete. Yani çok soru geliyor. Hak veriyorum. Çünkü hepimiz, bizler de özel sağlık sigortalıyız. Ben de özel sağlık sigortasında fiyat artışını görünce yani tabiri caizse gözlerim yuvalarından oynadı.
Şimdi bu soru klasiktir, onu sorayım. Bir prim artışı var herhalde, değil mi?
Doğru, doğru. Evet, evet.
Nedir bu? Yani bunun bir oranı ne kadar bir prim? Mesela bu sene başından bu yana da geçtiğimiz sene mukayesesi eminim yapmışsınızdır. Ondan sonra nedir bu prim artışı? Sonra nedenini soralım. Önce nedir'i, sonra nedene geçelim.
Tabii olur. Şimdi tabii burada sigorta sektöründe ekonomik gelişmelerle birlikte ciddi bir maliyet artışı söz konusu. Bunu da bizim sigortacılar olarak iyi yönetmemiz lazım tabii, yani maliyeti ve maliyetin önemli bir kısmını tabii primlere yansıtıyoruz. Ondan dolayı da burada primlerde bir artış söz konusu. Biraz kırılımlarına baktığımız zaman, yani niye bu primler bu kadar hızlı bir şekilde artıyor? Birinci neden yaşanan, hem dünyada hem bizde yaşanan bu dönemsel bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Herkesin tabii kendisine göre bunların ayarlamalarını yapması söz konusu. Burada enflasyona en büyük katkıyı özellikle dövizdeki hareketler, dövizdeki yükselişler katkıyı veriyor. Bu neden böyle peki? Baktığımız zaman sigorta sektörü aslında bilançolar hakikaten şeye maruz, yani döviz pozisyonuna ciddi bir şekilde açık pozisyon olarak maruz bilançolar. Gelirler de keza öyle. Bundan dolayı primlerdeki temel artışlardan bir tanesi bundan, yani genel olarak baktığımız zaman enflasyon ve döviz kurundan artış.
Döviz kurundaki artıştan, enflasyon ve döviz.
Peki bununla ne alakası var? Var. Çünkü döviz kuru ve enflasyonu etkiliyor, tetikliyor. Bu da medikal enflasyon dediğimiz bizim teknik tabirle medikal enflasyonu etkileniyor. Tabii sigortacılar da sektörde bunları dikkate alarak kendi maliyetlerini oluşturuyorlar ve ona göre de primlerini artırıyorlar. Bunu bu şekilde izah edebiliriz.
Mehmet Bey, anladığım kadarıyla özel sağlık sigortası ya da tamamlayıcı sağlık sigortasında genelde primin belirlenmesi daha çok hastanelerin fiyatlarıyla doğru orantılı, doğru mu?
Evet. Doğrudur. Doğru tabii.
Yani oradaki otomatik fiyat artışı, işte hastane yatırımının kur üzerinden, işte aletlerin, edevatların kur üzerinden olması, işte enflasyon, onlardaki artış otomatik olarak birebir yansıtıyorsunuz herhalde primlerinizi.
Doğrudur.
Yani birebir olmasa bile.
Birebir derken üründen ürüne farklılaşıyor tabii. Yani her şirketin kendine göre ürün paketleri ve hizmet paketleri var, sağlık paketleri var. Değişik teminatlar var işlerinde. Hani hastanelere göre ama ilk önce şirketin felsefesine ve paketlerine göre, verdiği teminatlara göre de farklılaşıyor. Tabii ki anlaşmalı hastaneler var, bir ağları var netice itibariyle. Baktığımız zaman o tarafa biraz önce söylediğimiz unsurlarla, yine ekonomik unsurlarla bağlantılı bir hastanenin işte sonuç olarak idame ettirilmesi için içinde ciddi medikal aletlerin bulunması gerekiyor. Bunların önemli bir kısmı ithal fiyatlarla, yani ithalatla ülkemize geliyor ve hastanelerde yer alıyorlar ve hakikaten son derece de modern yani şeyler, bunlar cihazlar. Bir taraftan yine tedavi süresince yan ekipmanlar var, ilaçlar var. Bunların da önemli bir kısmı yine döviz endeksi olarak tezahür ediyor ve bütün bunlar da tabii onların maliyetine yansıyor. Yani hastanelerin de maliyetlerine yansıyor. Netice itibariyle ez cümle nihayetinde sigorta şirketlerinin maliyetlerine ve sigortalılara bunun yansıtılması söz konusu. Ama tabii burada sigorta şirketleri de bunlara en hesaplı bir şekilde, ulaşılabilir şekilde ya da tüketiciyi, sigortalıyı, vatandaşı en rahat nasıl rahat edebilir? Bunların hepsini hesabını, kitabını en ince ayrıntısına kadar yapıyoruz.
Peki ne kadar bir artıştan bahsediyoruz? Yani bir rakamsal var mı? Geçen seneyle bu sene arasında özel sağlık sigortasındaki ortalama fiyat ya da prim artışı.
Yani özel sağlık sigortasıyla tamamlayıcı sağlık sigortası arasında fark var. Çünkü özel sağlık sigortası bir miktar geriden geliyor. Tamamlayıcı sağlık sigortası artış olarak bahsediyorum.
Tamam.
Biraz daha hızlı gidiyor. Çok daha hesaplı, ekonomik orada bir şey var, durum var. Şöyle söyleyebiliriz, yani enflasyona baktığımız zaman tüketici enflasyonun bir miktar üzerinde olabilir diye düşünüyorum. Hani tam bir rakam vermek gerekirse tüketici enflasyonu %80'lerin üstünde, medikal enflasyonun yine %87 civarında olduğuna baktığımız zaman bunun etrafında dolaşan, bunu aşanlar da olabilir tabii sektörde. Ben genel anlamda söylüyorum. Doğru. Aşanlar olabilir, bunun biraz altında olabilir. Paketler itibariyle bunlar değişebilir. Tamamlayıcı sağlıkta nispeten bunun altında olanlar olabilir. Tabii ben genel olarak, ortalama olarak bundan bahsediyorum. Enflasyonu hani baz alınabilir, enflasyon baz alınabilir diye düşünüyorum.
Tamamlayıcı da? Orada bu kadar yüksek bir artış yok mu Mehmet Bey?
Tamamlayıcı da prim olarak yüksek bir artış var, yani yok ama şeyde özel sağlığa göre bir miktar geride. Çünkü bu sefer bir alt kırılıma baktığımız zaman da verdiğiniz teminatlarla, yani orada paketler itibariyle verdiğiniz teminatlar hakikaten yelpaze çok geniş.
Doğru.
Maliyetleri orada daraltabilirsiniz ya da artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamlayıcı sağlık baktığımız zaman nispeten teminatların özel sağlığa göre biraz daha böyle netice itibariyle dar kapsamlı şeyler olabilir, teminatlar olabilir. Tabii orada da paketler itibariyle genişleyen teminatlar da olabilir. Daha hesaplı olabilir diye düşünüyorum. Yani bir alt kırılımda teminatlar, verdiğiniz teminatlar, hastaneler, sonra da sağlık bakımından namütenahi çünkü orada verebileceğiniz teminatlar var. Öyle söyleyeyim. Çok dar kapsamından en kapsamlıya kadar. Daha doğrusu her bütçeye, her şeye ondan sonra kesime hitap eden sağlık sigortaları.
Peki o bütçe ve keseye geleceğim. Çünkü artık biraz da hani böyle bir ekonomik konjektürde ben bazı şeylerin değişmesi gerektiğini ve İnanıyorum ve değiştiğinde değişeceğini görüyorum. Onu sizle konuşacağız. Peki bu şimdi bir prim artışı var, bir fiyat artışı var. Bundan tüketiciler de evet şikayetçi.
Doğru.
Peki bu sigortalanma oranına, sağlık sigortasına ve tamamlayıcı sağlık sigortasına yansıyor mu? Yani kişiler şunu yapıyor mu? Yani mesela kaskoda ben aracımı sigorta yaptırmayayım ama sağlığımı da mı sigorta yaptırmayayım falan, böyle bir şey alıyor musunuz piyasadan?
Valla olabilir. Tam hani kasko ile karşılaştırmak tam da doğru olmayabilir. Sağlık çünkü çok daha burada dikkat gösterilmesi gereken bir konu. Yani sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor.
Doğru.
Netice itibariyle biraz önce konuşmuştuk. Burada her ikisinde de hani fiyat artışlarına baktığımız zaman özel sağlık daha pahalı gözükebilir. Tamamlayıcı sağlık. Tabii burada alt kırılımlara bakıyoruz. Teminatlar ve de şirket maliyetleri, operasyonel maliyetler, buranın daha iyi verimli, ekonomik yönetilmesi, şirketin iştahı sonuç olarak yani sağlık sigortalarında. Ama sağlık sigortaları özellikle pandemiyle beraber hakikaten ciddi bir tüketicide, sigortalı vatandaşta ciddi bir farkındalık oluştu. Şunu da hani söylemeden Noyan Bey geçemeyeceğim. Sigorta sektörü burada ciddi bir, siz de hatırlarsanız pandeminin başlangıcı yani Mart olarak, Mart 2020 diyelim, hemen akabinde çok da gecikmeden hem Türkiye Sigorta Birliği hem sigorta sektöründeki tüm oyuncular, öyle söyleyeyim, hiç ayrımsız burada pandemiyi de dahil ettiler biliyorsunuz. Hiç o dönemde her şey belirsizdi.
Evet.
Ne oldu, ne bütçe, ne bütçelere nasıl yansıyacağı ama cesaretle çok düzgün bir şekilde karar verdiler ve iyi yönettiklerini düşünüyorum. Şükür geldiğimiz şu andaki şeye, sağlıklı saatte hep beraber geçirdik.
Başta o korktuğunuz olmadı değil mi? Çünkü sigortacılar ya hani bunu yapıyoruz ama hani büyük hasarlarla, büyük tedavi masraflarıyla karşılaşır mıyız diye bir ara endişeliydiniz. Şimdi laf aramızda o zamanlar sohbet ederken söylüyordunuz ya bunu yapıyoruz ama bir ama vardı.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ama o korktuğunuz olmadı herhalde.
Şimdi tabii sigorta bilimi yani biraz ileriye bakıyorsunuz ama hakikaten toz duman. Yani tüm dünya pandeminin şeyinde, pençesinde bize de gelmiş durumda. Biz o zaman yine de sigortacılar hani aklın, bilimin şeyi neyse onu kullanmaya yani baktık. Dedik ki bir aktüerya çalışması yapalım. Yani burada matematiği, istatiği, ondan sonra ekonomiyi bir çalıştıralım. İleride neler olabilir diye. Şimdi genellikle siz de biliyorsunuz en kötü senaryo, baz senaryo, olumlu senaryo diye hepsine baktık ama hepsinde de ciddi maliyetler vardı.
Doğru.
<laughs> Ama bugün baktığımız zaman o öngördüğümüz yani maliyetlerde, yani ciddi maliyetler var yine sigorta sektörünün ama öngördüğümüz kadar da çok da kötümser olmaya da gerek kalmadığını düşünüyorum.
Peki bu süreçte yani enflasyonun ve kurun, ya şimdi şöyle bir şey de var değil mi Mehmet Bey? Yani o pandemi döneminde Şimdi birçok kişi sağlık giderlerini akut ve acil durumların dışında hastanelere gitmediler.
Doğru.
İşte virüs kaparım korkusuyla falan. Ama pandemi bittikten sonra son işte deyin ki 4-5 aydır falan herhalde yoğun bir sağlık harcamalarında ve dolayısıyla sizin de ödediğiniz tazminatlarda bir artış olması gerekiyor herhalde.
Tabii maliyetten bahsettiğimiz zaman zaten burada tazminatlar, hani en önemli konu tazminatlar. Pandemi öncesi, pandemi sonrası ve pandemi dönemine baktığımız zaman hani pandemi dönemi hakikaten zorunlu hastalıklar dışında sağlık sıhhatle ilgili force majeure bir şey yoksa vatandaşımız, sigortalımız hastanede uğramadı, açık söyleyeyim. Ve bu da sigortayı da kullan, maliyetleri de netice itibariyle şey yaptı.
Dolayısıyla sigortası da kullanmadı.
Ama sigortacılar da buna iyi bir reaksiyon gösterdiler. Yani o dönemdeki fiyatlar da gayet hani makuldü, öyle söyleyeyim. Yatay bir seyir izledi. Belki de hani artan maliyetler geleceği düşünüp bir miktar artılabilirdi. İşte belki pandeminin bitişi demeyelim inşallah, hani tünelin ucundaki ışık güneş ışığıdır, hani bitiyordur, öyle söyleyelim. Hani farklı şeyler, bilgiler geliyor. Ama o dönemde belki bir miktar şey yapılsaydı bugün çok daha asimetrik rakamlarla karşılaşmazdık diye düşünüyorum. Biraz öngörerek gelecek seneleri üstüne koyarak maliyetlerin, primlerin gelseydik biraz daha yumuşak bir geçiş olabilirdi. Ama o dönemde frekans, şiddet azalımı nedeniyle özellikle sağlıkta bunu bu şekilde sigortalarımıza yansıttık. Fakat birdenbire dediğiniz doğru, 2021 sonra 2022'de neredeyse eski düzene döndük. Yani eski şeylere, frekanslara, eski şeye, tazminatlara döndük, maliyetlere döndük.
Belki daha da fazla çıkmıştır.
Belki biraz daha fazla, evet. Doğru söylüyorsun.
Mehmet Bey, bu aslında bu sizlerin bu konuda biraz öz eleştiri yapması lazım.
Olur.
Siz pandemi döneminde sadece özel sağlıkta değil, trafik, kasko, bütün ürünlerde hem vatandaşa destek olmak hem de hasar frekansları çok düşük olduğu için fiyatları da aşağı çektiniz. Fakat şimdi trafikte de hasarlar arttı, sağlıkta hasarlar her yerde arttınca bir anda sizler de dediniz ki ya hani indirdik. Aslında o indirilmişin şu anki durumu belki indirmeseydiniz şu anki poliçeler, fiyatlar bu kadar kişi, vatandaşın gözüne batmayacaktı.
Çok
Ama siz indirip de sonradan yükseltince bir kaos başladı.
dediğiniz doğru. Belki çok daha makul rakam, yani makul gelebilecek rakamlar tüketicilerde, sigortalarımızda olacaktı.
Değil mi? Evet.
Bugün temel sebeplerinden belki bir tanesi de tabii hani iğne ve çuvaldız. Evet. Hakikaten öz eleştiri de yapmak lazım. Çünkü daha iyi ulaşmak için en önemli şeylerden bir tanesi, tekniklerden bir tanesi. Hani her şeyi çok iyi yapıyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor değil. Ama temel bizim tabii şeyimiz, Türkiye Sigorta Birliği olsun, sigorta şirketleri, yani o dönemde olabildiğince bu zor dönemde sigortalarımızın yanında olmakta.
Doğru. Ya o zaman şartlar onu gerektiriyordu, onu yaptık.
Yine iyi niyet. Evet.
Şimdi bugünkü şartlar onu <laughs> gerektiriyor, onu yapıyoruz.
Biraz asimetri yarattı o da, yani öyle söyleyelim. Evet, doğru.
Peki şimdi bir başka bir şey daha soracağım.
Şimdi artık anladığım kadarıyla bu enflasyonun, işte enflasyon, kur, işte hasar, maliyet artışlarından dolayı artık geçmişteki gibi herkese aynı ürünü verme durumu ortadan yavaş yavaş kalkmaya başladı ya da başlaması gerekiyor. Yani her kişi, 3 kişilik bir ailenin sigortası Mehmet Beylere de öyle, bana da öyle, ona da öyle değil. Herhalde bu durum biraz farklılaştırdı. Yeni ürünler, yeni değişimler yaratmaya başladı, değil mi?
Doğru. Şimdi sağlık da Noyan Bey o tarafa doğru gidiyor. Yani kişiye özel sağlık, öyle söyleyeyim. Yani genel geçer bir sağlık hizmeti değil. Benim gördüğüm kadarıyla hem dünyada hem bizde kişiye, aileye, kişiye özel bir sağlık hizmeti. O tarafa doğru gidiyoruz. Burada da muhtemelen kişinin, yani kişilere, ailelere özel sağlık sigortalarına doğru gidebilir. Yani şu anda hani çok sayıda hem bizde hem diğer sigorta şirketlerinde sağlıkla ilgili hem tamamlayıcı sağlıkta hem özel sağlıkta paketler var. Hakikaten çok farklı paketler her bütçeye göre var. Burada da yarın öbür gün yani genelden ziyade kişilere, ailelere özel şeye doğru gidilebilir diye düşünüyorum. Bir başka husus, bunu da kolaylaştıracak olan teknoloji. Yani IT yatırımları. Evet. Burada inanılmaz. Yani giyilebilir teknolojide, sağlıkta, ondan sonra bunların yönetiminde, bunların analizinde. Çünkü sağlık ve IT, teknoloji hakikaten birlikte çok iyi işler başarıyorlar. Yani burada mühendislik ve sağlık birlikte çalışıyorlar. Farklı disiplinler güzel de şeyler üretmeye başladılar. Yarın öbür gün biz bunun yansımalarını muhtemelen sigorta sektöründe insurtech'lerle, startup'larla özellikle maliyet de bakımından görebiliriz diye düşünüyorum, göreceğiz diye düşünüyorum açıkçası.
Peki son 2 dakika Limak Holding'in İdari İşler Direktörü Hasan Bey size bir soru sormuş. Tamamlayıcı sağlık sigortası ile özel sağlık sigortası arasındaki fark nedir diye sormuş. Bir iki cümleyle alayım, rica edeyim sizden.
Tabii şöyle, özel sağlık sigortası tamamıyla hani maliyetlerin ya da primlerin özel sağlık sigortası yaptıran sigortalılar vatandaşlarımız tarafından karşılanıyor. Öbür tarafta ise tamamlayıcı sağlıkta ise belirli bir kısmı Sosyal Güvenlik Kurumu. Bu şemsiye geniş tabii, değişik bir şeyler, kesimler var. Orada anlaşmalar kapsamında bu anlaşmalar özellikle Sağlık Güvenlik, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan anlaşmalar var. O kapsamda zaten önemli bir kısmını burada halen de siz de biliyorsunuz devletin bir oyuncu olarak burada olması söz konusu bizim ülkemizde. Onun karşılaması, geri kalan onun üstündeki bir takım giderleri, tedavi giderlerinin tamamlayıcı sağlık zaten, yani tamamlayan şey sağlık sigortası tarafından karşılanmasıdır maliyetlerin. Temel şey budur. Yani ayrım budur.
Peki ben onun soruya bir şey ekleyeyim.
Buyurun.
Siz tamamlayıcı sağlığı mı, özel sağlığı mı önerirsiniz?
Vallahi şöyle görüyorum ben, hani piyasadaki uygulamalardan bahsedeyim. Kurumlar, bireyler her ikisini de ailelerinde şeye göre de yapabiliyorlar. Bir kısım bazen özel sağlık, bazen tamamlayıcı sağlık, bazen de hibrit bir yapı da getirilebiliyor. Yani orada onu iyi hesaplamak lazım. Yani sonuç olarak sigortacının, yani sigorta sektörünün, sigortacıların da en önemli görevlerinden bir tanesi. Çünkü bu girift bir alan, yani basit, sade bir sigorta değil, danışmanlık vermesi. Burada sigortacıların, bütün sigorta şirketlerinde hakikaten çok yetkin arkadaşlarımız var. Burada bununla ilgili danışmanlık vermeye hazırlar. Maliyetleri bunlara göre, yani 3 tane ürün var sonuç olarak. Özel sağlık, tamamlayıcı sağlık, bir de hibrit, ikisi birlikte olabilir mi diye. Birkaç tane de olabilir yani hesapladığınız zaman. Genel şeyi ekonomik konjüktürde değerlendirdikleri zaman bütçesine göre muhtemelen iyi bir şey, karışım, bir sistem önereceklerdir diye düşünüyorum.
Mehmet Şencan, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Eksik olmayın davetiniz için.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.